Türkiye Supermoto Şampiyonası'nda sezonun 3. ve 4. ayak yarışları milli sporcumuz Asrın Rodipak'ın da antrenmanlarını gerçekleştirdiği Uşak Motorsporları Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Burada 50 cc, 65 ve 85 cc yarışlarının yanı sıra R25 Cup da düzenlenecek ve milli sporcularımızdan Toprak Razgatlıoğlu, Bahattin Sofuoğlu, CanÖncü ve Kenan Sofuoğlu da ayrıca buradalar. Büyük bir heyecan var. Gençler kıyasıya ter döküyor. Etkinliğe bütün sporcularımız davetli. Cumartesi günü saat 8.30'dan akşam 6'ya kadar, pazar günü ise 8.30'dan 4'e kadar etkinlikler devam ediyor. Etkinliklere katılım ücretsiz. Detaylar MotoEtkinlik'te.